iki bin on üç yılından Türkiye'ye gelmiş, e, evi bombalanmış, karısı ölmüş, Türkiye'de yaşıyor şimdi. Kızı ameliyat için çok hastaneye dolaşmış, dolaşmış, yüz dokuz ameliyat yapılmış, daha tedavisine kavuşmamış. on yıldır tedavisiyle uğraşıyor, eğer yapılmazsa kansere dönüşür. Doktorlar da bunu diyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz, bu kızın sağlığı için, tedavisi için ameliyat yapılmasını istiyoruz. Durumumuz da yok. Türkiye ve Türk milletine de teşekkür ediyoruz.
Benim adım Evin Hacı İbrahim. on bir yaşındayım. Okuldan herkes bende dalga geçiyor. Cumhurbaşkanı yanına gitmek istiyorum. Ameliyat olmak istiyorum. Sağlığıma kavuşmak istiyorum. Yüz nakli olmak istiyorum. Sokaktan ve okuldan rahat geçmek istiyorum.